Herkese yeniden merhaba. Bu videoda destek ve hareket sistemine devam ediyoruz ve aynı zamanda bu destek ve hareket sisteminin de son kısmı oluyor. Çünkü daha önceki videolarda size destek ve hareketteki dokuları tek tek öğretmiştim. Burada ise artık iskelet kaslarının nasıl çalıştığından hep beraberce bahsediyor olacağız. Ama öncesinde şu an açıklama kısmına bir bakarsanız orada benim otuz bir Ocak iki bin yirmi altı tarihinde yapacağım canlı yayın şeklinde olacak olan Fuzem kampımın linkini göreceksiniz. Eğer bir gün boyunca benimle beraber canlı yayında bütün bir T Y T yüz soru üzerinden tekrar etmek isterseniz linke tıklayarak oradan kampa kayıt olabilirsiniz ve yavaş yavaş dolmaya da başladığından yerinizi şimdiden alabilirsiniz. Bu kamp canlı yayın şeklinde olacak ve doğrudan bana sorularınızı sorabileceksiniz ve ben tek tek cevap vereceğim bu sorulara. Ayrıyeten kayıt altına da alınacağı için siz Y K S'ye kadar istediğiniz zaman defalarca bunu izleyebileceksiniz. Eğer aranızdan oraya gelecek olanlar varsa şimdiden orada görüşmek üzere diyorum. Şimdi o halde ne yapalım? İskelet kaslarının çalışmasına başlayalım. Eğer bana ait olan A Y T Biyoloji Ders Notları kitabıma sahipseniz o kitap üzerinden konuyu ilerleyebilirsiniz. Yani bu videoları o kitap üzerinden çalışarak devam edebilirsiniz. Zaten buradaki soruların bazıları da o kitaptaki sorular oluyor. Şimdi öncelikle iskelet kası dediğimiz şey kas liflerinden oluşuyor ve bu kas liflerinin bir araya gelmesiyle de kas demetleri oluşur. Bu kas lifi ya da kas teli ya hep ya hiç prensibine göre çalışır. Şimdi bu prensibi bir yerden hatırlıyor olmamız gerekiyor. Nereden? Sinir sisteminden. Çünkü sinir sisteminde bir sinir teli için ya hep ya hiç prensibine göre çalışır diyorduk. Ama sinir demetleri çalışmıyordu. Benzer bir durum iskelet kasları için de geçerlidir. Çalışma mekanizması aynı. Kasın da bir eşik şiddeti var. Eşik şiddetinin altında bir uyarı gelirse kas buna cevap vermemekte. Eşik şiddeti ve üzerinde geldiğinde ise kas buna cevap vermektedir. Ama kas lifleri eşik şiddeti ve üzerindeki uyarılara hep aynı şekilde tepki vermektedir. Ama kas demetlerinde bu şekilde değil. Onu birazdan göstereceğim zaten. Kas lifinin sayısına göre, eşik şiddetinin durumuna göre tepki şiddeti de ne yapacaktır? Artış gösterecektir. Şimdi bir kasın uyarı alması ve kasılıp gevşemesiyle sonuçlanan sürecini biz kasıl sarsılma ya da kas sarsı diyoruz. Orta beyin tarafından kontrol edilen kas tonusu dediğimiz bir kavram var. Nedir bu kas tonusu? Vücudumuzda bulunan iskelet kaslarımız her zaman bir miktar kasılı haldedir. Bu hem bir vücut duruşumuzun oluşturulması hem de uyarı geldiğinde hızlıca harekete cevap verilebilmesi için oluşmuş bir durumdur. Bu yüzden kaslar tamamen gevşeme yapmazlar. Ama ne zaman hariç? Bayıldığımız zaman hariç. Çünkü bayıldığımızda kas tonusu ortadan kalkar. Bu yüzden bayılan bir insan normalden daha ağır hissedilir. Çünkü artık kaslar vücudu tamamen salmış durumdadır. İşte o yüzden bir miktar kasılı duracak burası. Sonra kasa bir uyarı gelecek. Kasa uyarı geldikten sonra kasılmanın başlangıcına kadar geçen sürece gizli evre ya da gizil evre adını vereceğiz. Burada kas uyarı alacak ve kasılmak için hazırlanmaya başlayacak. Ardından kasılmanın başlamasıyla beraber kasılma boyu artacak, yani kasılma olacak. Ardından da tekrar her şey eski haline getirilecek, gevşeme olacak ve olay tamamlanmış olacak. Şimdi eğer ki ben bir kasa kasıldıktan sonra ne yapmalıyım? Biraz vakit vermeliyim ve gevşemesini beklemeliyim. Ama ben kası zora sokarak kasılması için sürekli kasıldığı halde uyarı verirsem, yani ona gevşeme imkanı tanımaz, onun sürekli kasılmasına neden olursam bir süre sonra kas istediği kadar gevşeyemez ve kasılı bir halde kalır. İşte biz bu olaya fizyolojik tetanos adını vereceğiz. Yani kasın gevşeyemeden sürekli kasılı hale kalma durumu fizyolojik tetanos halidir. Kasa ani farklı bir uyarı verildiğinde fizyolojik tetanos durumu ortadan kalkar. Mesela yüzücülerde yüzme sırasında fazla güç kullanılması nedeniyle böyle bir fizyolojik tetanos görülebilir. O durumda hemen bir iğne batırmak gibi bir faaliyet göstererek oraya farklı bir uyarı vererek kramp durumundan kurtulabilirler. Yani fizyolojik tetanos dediğimiz şey bir kramp olayı olacak. Şimdi şurada bir kas demetiyle bir kas lifini bir karşılaştıralım. Şimdi bir kas teli ya da lifi aynı şey. Buna baktığımız zaman kasa eşik şiddetinin altında bir uyarı verdiğim zaman kas buna tepki vermiyor. Çünkü eşik şiddetinin altında kaldığı için algılamıyor. Ama birazcık arttırdım. Örneğin eşik değerin ya da eşik şiddet aynı şey on olduğunu varsayalım. Şurada beş ile uyarıyı verdim. Kas cevap vermedi. Burada uyarımı on olarak verdim. Kasım kasıldı, gevşedi. Sonra uyarımı on beş olarak arttırdım. Yine kasıldı, yine gevşedi. Ne oldu? Tepki değişmedi. Çünkü kasın kasılabileceği durum bellidir. Şiddetin artması onun daha çok kasılacağı anlamına gelmeyecektir. Yani ben bunu yirmi yaptım, yirmi beş yaptım, otuz yaptım. Bu durumların hiçbiri kasılma miktarını değiştirmez. Kas hep aynı şekilde kasılıp gevşeme durumuna devam eder. Ama bunu yaparken ona eğer gevşeme imkanı tanımazsam işte o zaman fizyolojik tetanos görülür. Peki bu durum bir kas demetinde nasıl olacak? Şimdi kas demetlerinde merdiven etkisi görülür. Yani orada bulunan kas lifinin sayısının fazla olması ve oradaki eşik şiddetlerinin de birbirlerinden farklı olması durumu kasın verdiği genel tepkiyi değiştirecektir. Örnek verelim. Burada diyelim ki dört tane kas olsun. Bunların da eşik şiddetleri işte beş olsun, yedi olsun, on olsun, on beş olsun. Uyduruyorum.
Ben uyarımı verdim iki ile hiçbir şekilde cevap vermedim. Sonra uyarımı beş olarak verdim. Bir tanesi bakın bunu algıladı, kasıldı, gevşedi. Sonra birazcık daha arttırdım. yedi yaptım ben bunu. Artık iki tanesi algıladığı için birazcık daha tepkim arttı, gevşedi. Ardından ben bunu, tabii şu an sayı yetmedi değil mi? Bir dakika arttıralım. Şurası on iki olsun, burası da yirmi olsun. Arttırdım ben bunu, on yaptım. Şimdi ne oldu? üç tanesi algıladı. Birazcık daha arttı, gevşedi. Sonra ben bunu atıyorum on iki yaptım. Birazcık daha, çünkü artık o da algıladı. Sonra ben bunu mesela ne yaptım? yirmi yaptım. yirmi olunca iki tanesi daha eklendi ve birazcık daha arttı. Şimdi artık otuz yapıyorum. Artık daha fazla yok. Ya da mesela şöyle de olabilirdi. Burada bir tane daha olurdu, kırk olurdu. Bu da kırk beş olurdu mesela. Sayı değişmediği için yine altı tane olduğu için yine değişmezdi gibi. İşte bu yüzden merdiven etkisi budur. Yani oradaki ne kadar çok lifi harekete geçirebilirsek kasın vermiş olduğu tepki o kadar artış gösterecektir. Şimdi bu durumla ilgili bir sorumuz var. Beraberce bir çözelim. Buna göre kas teli ve kas demeti ile ilgili hangisi kesinlikle yanlıştır diyor. Aynı bireye ait aşağıdaki yapılara birden dörde doğru şiddeti artacak şekilde uyarı verilmiş. Uyarılar sonucunda kas teli ve kas demetindeki tepki şiddetleri verilmiş. Şimdi kas telinde uyarı artmasına rağmen birde hiç oluşmamış. Demek ki bir eşik şiddetinden düşük kalmış. Ama diğerlerine baktığımda onların hepsi uyarı oluşturabilmiş ve hep aynı şekilde oluşturmuş. Ama kas demetine geliyorum. Bir de gene uyarı yok. Demek ki birin yine eşik şiddetinden gene ne oldu? Yine düşük kaldı. Yani oradaki hiçbir hücrenin eşik şiddeti oradan daha yüksek olmadı. Yani hepsi düşük kaldı. Sonra ikide birazcık, üçte biraz daha, dörtte biraz daha arttı. Demek ki etkilenen kas lif sayısı ne yaptı? Sürekli artış gösterdi. Şimdi kas teli ya hep ya hiç prensibine göre çalışmaktadır. Evet, bu doğru bir cümle. Bir, her iki yapıda da tepkiye yol açmamıştır. Evet, ikisinde de eşik şiddetin altında kalmış çünkü. C, uyarı şiddeti arttıkça her iki yapıda da tepki şiddeti artmıştır. İşte bu yanlış. Çünkü bu kas demeti için doğru bir cümle. Kas lifinde uyarı şiddetinin artması tepki şiddetini arttırmamış. O yüzden cevap C. Ama devam ediyorum. Kas demetinde en düşük eşik şiddeti ikidir. Evet, en düşük iki. Çünkü ikinin altındaki bire cevap vermediler. Kas demetini etki eden üç, dörtten daha az hücreye etki etmiştir. Evet, üç daha az tepki verdirmiş, dört daha fazla verdirmiş. Demek ki dörtte daha fazla hücre etkilenmiş demektir. O yüzden bu da doğru olmuş oldu.
Şimdi geliyorum Huxley'in kayan iplikler modeline. Şimdi Huxley iskelet kasındaki bu kasılma gevşeme olaylarını sarkomer adını verdiğim yapı birimleri ve isimlendirdiği bant adlarıyla açıklamaya çalışmıştır. Ve bu mantıkla baktığımızda kasın en küçük kasılma birimine sarkomer denir. Ve bu sarkomer iki tane Z çizgisi arasında kalan kısımdır. Ve biz iki Z çizgisine baktığımız zaman orada bantlaşmalar göstermiş bölgeler olduğunu göreceğiz. Ve burada ince olarak gösterilenler aktin, kalın olarak gösterilen ise miyozin olmuş olacak. Ve bu durumda sadece aktinlerin olduğu şu bölge benim için I bandı. Aktin ve miyozinin beraber bulunduğu ve miyozinin boyuna eşit olan, şurada daha rahat göstereceğim. Şu kısım miyozinin boyuna eşit olan şu kısım A bandı. O miyozinin ortasında bulunan sadece iki aktinin arasına denk gelen şu bölge ise H bandı olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi burada şurayı bir silelim. Burada kasılma ve gevşeme sırasında gerçekleşen olayları hayal etmenizi istiyorum. Ezber yapmayacağız. Şöyle düşüneceğiz. Kasılırken ben böyle tutacağım. Şu şekilde bastıracağım iki Z çizgisinden. Gevşemede de bunu tekrar açacağım. Şimdi o zaman kastırırken bu şekilde ne yapıyorum? Bastırıyorum. O zaman kasılma sırasında şu şekilde bastırmam ne yapacak? iki Z çizgisini birbirine yaklaştıracaktır. iki Z birbirine yaklaşacak. Z'ler yaklaşınca sarkomer ne yapacak? Daralacak. Peki ben gevşetirsem ne olur? Tutarım bunları eski haline geri getiririm. E, o zaman iki Z çizgisi bu kez uzaklaşacak ve dolayısıyla sarkomer de genişleyecektir. Şimdi şu şekilde yaklaştırmam, miyozinler yerinde sabitler ve aktinler onların üzerinde kayıyor. Yani yaklaştırmaya başladığımda burasının yeni görüntüsü şu. Şu Z'ler böyle geliyorlar buraya ve aktinler şu şekilde ortaya doğru gelip aktinler aslında bir nevi kavuşmuş oluyorlar birbirlerine. Miyozin yerinde duruyor. İki aktin birbirine doğru geliyor ve H bandını görünmez bir hale getiriyor. O yüzden bu olayda H bandı daralıyor. I bandı da bakın ne oldu? I bandı şurada kaldı. I bandı da yine aynı şekilde daralıyor. İkisi de daralır ama H neredeyse hiç yokmuşçasına görünmez hale gelir. Peki gevşerken ne olur? Alın bunları tekrar açın. Yine bunlar genişler ve eski haline geri gelecektir.
Bu noktada A bandı miyozinin boyuna eşit olduğu için ve miyozin yerinde böyle sapasağlam durduğu için hiçbir şekilde miyozinin boyu küçülmeyecek. Bu yüzden de A bandında hem gevşeme hem kasılma durumunda hiçbir değişiklik olmayacaktır. Bu süreç sadece aktinlerin miyozin üzerindeki kayma durumudur. Dolayısıyla kasın hacmi, kütlesi burada değişmeyecek. Sadece kasılırken şişecek, gevşerken inceleyecek. Mesela ben bunu böyle yaptığımda şuradaki kasımın şiştiğini hissediyorum. Siz de dokunduğunuzda anlarsınız. Burası ne yapıyor? Şişiyor ama şu altı ne yapıyor? O da uzuyor. O yüzden kasarken buradaki gibi düşünüyoruz. Şişiyor, aşağıdaki ise inceliyor. İşte zaten eğer iki kas birbirine zıt çalışıyorsa, yani bir hareket sırasında hareket gerçekleştirirken kaslarımızdan biri kasılır, biri gevşerse biz bu kaslara antagonist kaslar adını veririz. Mesela burada olduğu gibi. Ama eğer bir hareket sırasında kaslar aynı anda kasılıp aynı anda gevşerse buna da sinerjist kaslar diyoruz. Mesela eğilirken karın bölgemdeki kasların hep beraberce kasılması gibi, beraberce kasılıp beraberce gevşerlerse bu durumda sinerjist olarak karşımıza çıkıyor. Zaten endokrin sistemde de böyle bahsetmiştik. Orada da işte antagonist hormonlar, sinerjist hormonlar şeklinde bahsetmiştim size. Şimdi burada bir sorumuz var. Beraberce bakalım. Aşağıdaki tabloda bir çizgili kasın kasılıp gevşemesi sırasında görülen bazı olaylar verilmiş. Buna göre hangileri yanlış diye soruyor. Kasılma sırasında miyozinin boyu değişmez. Bu doğrudur. Miyozin çünkü yerinde sabit ve asla eğilme, bükülme yok. Aktinin de bu arada boyu değişmiyor ama sadece aktin ne yapıyor? Kaymaya başlıyor. H bandı görünmez hale gelir. Bu da doğrudur. Çünkü iyice küçülüyor. Aktinler birbirine doğru yaklaşıyor. I bandı genişlemez. I bandı daralır. Yani burada beş yanlış. Şimdi gevşemeye gelelim. Gevşeme sırasında aktinin yeri değişir. Boyu uzamaz. Sadece yeri değişir. O yüzden bu yanlıştır. A bandının boyu değişmez. Çünkü miyozinin boyu değişmiyor. Ve hem gevşemede hem de kasılmada enerji harcanır. Ama onun nasıl olduğunu birazdan size anlatacağım. O zaman yanlışları sorduğu için cevabımız da C olmuş oldu. Şimdi gelelim işte bu kasın çalışması sırasında hangi olaylar olacak? Şimdi bir kere kaslar kasılıp gevşeme hareketi yaparak vücudumda hareket ettirilme olaylarının gerçekleşmesini sağlayacak. Ve iskelet kaslarımız bunu yaparken somatik sinir sisteminin etkisiyle yapacaklar.
Somatik sinir sistemi olan motor nöronların uç noktaları var. Motor uç plaklar diyoruz. Bunların her biri farklı bir kas lifine gider ve dolayısıyla her bir kas lifi somatik nöronlardan ayrı ayrı bir şekilde uyarı aldığı için iskelet kaslarımız çok hızlı bir şekilde kasılıp gevşeme hareketi yapabilir. Ama mesela düz kaslar bu şekilde ayrı ayrı sinir almadıkları için onlar uyarıları birbirlerine ulaştırır. Bu da onun hareketinin yavaşlamasına yol açar. O yüzden iskelet kasları hızlı çalışıp çok çabuk yorulan kaslar olarak karşımıza çıkıyor. Ve burada çalışma yapılırken ilk olarak motor uç plaklardan ne gelecek? İmpuls gelecek. Ve bu impuls nöron ile kas teli arasındaki bu boşlukta bulunacak. Yani biz hep sinapsı ne yapıyoruz? Sinaps iki nöron arasında diyoruz. Ama sinaps sadece iki tane nöron arasında olmak zorunda değildir. Bir nöronun bağlantı yapabileceği tüm hücreler arasında sinaps vardır. O yüzden burada, şurada şu bölgeler aslında sinaps bölgeleri olacak. Bir de bu sinaps bölgelerine akson uçlarından neler gelecek? İmpuls gelecek. İmpulsun gelmesi ile beraber kalsiyumların akson ucuna geçmesi nörotransmitter maddelerin sinaps boşluğuna salgılanmasına yol açacaktır. Bu nörotransmitter maddeler sinapsa boşaltılınca o nörotransmitter maddeler kas lifindeki reseptörlere bağlanıp hemen içeriye sodyumların girmesine yol açacak ve böylelikle sarkolemma depolarize olacak. Yani artık kas lifi impulsu alarak depolarizasyon haline gelecek. Bununla beraber kasın içinde bulunan sarkoplazmik retikulum dediğimiz bir organel var. Bu bir düz endoplazmik retikulumdur. Bu yapı hemen kalsiyum salgılamaya başlayacak. Kalsiyumları kasın sitoplazmasına salgılamaya başlayacak. Kasın sitoplazması neydi? Sarkoplazma. Sarkoplazmaya kalsiyumların boşaltılmasıyla o kalsiyumlar aktin üzerinde bulunan tropin adı verilen yapılara yerleşip orada A T P kullanımını aktif hale getirecek ve aktinler miyozin üzerinde kaymaya başlayacak. Bu kaymayla beraber aslında şurada bahsettiğimiz şu ileriye doğru gitme, yani aktinler şunların üzerinde kaya kaya böyle tane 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 ilerlemeye başlayacaklar ve sarkomeri ne yapacaklar? Daraltacaklar. Bu noktada aktinlerin miyozin üzerinde kayabilmesi için burada enerjiye ihtiyaç duyulacak. Yani bunun için enerji gerekecek.
Peki gevşeme nasıl olacak? Kasıldı, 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 kasıldı. H bandı görülmez bir hal aldı. Artık ne vakti gelecek? Gevşeme vakti. Gevşemenin geldiğini yine sarkoplazmik retikulum bize hatırlatacak. Sarkoplazmik retikulum sarkoplazmaya yani sitoplazmaya vermiş olduğu kalsiyumları geri almaya başlayacak. Ama sarkoplazmik retikulum onları geri alırken kalsiyumların aktif taşımayla geri alınması gerekiyor. Çünkü kalsiyumlar öyle kendiliğinden gelmek istemiyorlar. O yüzden kalsiyumlar geriye doğru aktif taşımayla alınacak. İşte bu süreçte geri alınırken aktif taşıma yapıldığı için gevşeme sırasında da enerji harcanacak. Yani onları enerji harcayarak geri alacak. Geri alması nedeniyle aktinler bu kez geriye doğru kaymaya başlayacak. Çünkü kalsiyumlar gidince artık daha fazla ilerleyemediler. Geriye doğru gitmeye başlayacaklar ve böylelikle gevşeme tamamlanmış olacak. Şimdi şurada bir sorumuz var. Bir bakalım. Kasın çalışma sırasında görülen aşağıdaki olaylar kendi içinde sıralandığında baştan üçüncü yani ortayı istiyor. Buradaki olayları sıralamamı istiyor. Şimdi buraya baktığımda ilk olarak akson ucundan salgılanan nörotransmitter maddeler sarkolemmayı uyaracak. Önce akson ucuna impuls gelince kalsiyumun etkisiyle nörotransmitter maddeler sinaps boşluğuna salgılanacak ve o nörotransmitter maddeler sarkolemmayı depolarize hale getirecek. Yani birinci olayımız B şıkkı. Bu olay sonucunda ne oldu? Depolarize oldu kas hücresi. O yüzden ikinci olayımız bu. Sonra depolarizasyon olan kas hücresinde kasılmayı başlatabilmek için sarkoplazmik retikulum kendi içinde bulunan kalsiyumları sitoplazmaya salgılamaya başlayacak. O zaman bu üçüncü olayımız. Sonra bu kalsiyumlar aktinleri aktif edecekler ve bu aktifte sonrasında A T P sentezi başlayacak burada ve dördüncü olayımız bu. Ardından buradaki A T P'lerle de aktinler miyozin üzerine kaymaya başlayacak. Bu da beşinci olayımız. Bize üçüncüyü soruyordu. O yüzden cevabımız A olmuş oldu. Şimdi gelelim rigor mortis nedir? Rigor mortis ölüm katılığı demektir. İnsanlar ya da hayvanlar, omurgalı hayvanlar için de düşünebiliriz. Öldükleri zaman bir süre sonra kas katı kesilirler. Bu olayın bilimsel adı rigor mortis. Nedir bu? Şimdi vücudumun kasılma içinde, gevşeme içinde enerji ihtiyacım var. Şimdi sarkoplazmik retikulum kalsiyumları boşalttı. Çünkü kalsiyumları ilk boşalttığında enerji ihtiyacımız yok. Orada kalsiyum boşaltılma sırasında enerji gerekmiyor. Sonra aktinler o kalsiyumlarla A T P sentez enzimini aktif etti ve dolayısıyla orada bir A T P kullanımı başladı. Bu olay gerçekleşti ve ne oldu? Kişi ölü.
Ölünce enerji harcanarak kalsiyumların geri alınması gerekiyor. İşte onlar geri alınamayacak ve kalsiyumlar sarkoplazmada kalacaklar. Onlar geri alınamadığı için kalsiyum geri gitmediğinden aktinler geriye doğru gelmeyecek. Gelmeyince de vücut gevşemeyecek ve bu şekilde kasılı kalacak. Bakın fizyolojik tetanosta da kasılı kalma var, rigor mortis'te de, ama bunların sebepleri farklı. Fizyolojik tetanosta çok fazla uyarı geldiği için gevşeyememe nedeniyle kalıyor. Ama rigor mortis'te kalsiyumları A T P eksikliği nedeniyle geri alamadığı için o şekilde kalıyor. O yüzden bu aradaki farkı lütfen unutmayalım. Şimdi bir de gelelim bu kas ihtiyacı olduğu enerjiyi nasıl sağlayacak? Bir kasa uyarı geldiği zaman ilk olarak elinde bulunan hazır A T P'leri hemen kullanır ve hızlı bir şekilde orada çalışmayı başlatır. Ama kasın elinde bulunan A T P miktarı o kadar da fazla değildir. Bir de A T P'ye en yakın olan kreatin fosfat dediğimiz bir molekül var. Çünkü dinlenme halindeyken A T P molekülü kreatin adı verilen bir maddeyle tepkimeye sokulur ve A T P'nin yapısındaki bir tane fosfatı kreatin kendi üzerine alarak kreatin fosfat olur. A T P de bir fosfatını yitirdiği için A D P haline gelmiş olur. İşte bu kreatin fosfatlar dinlenme halinde üretilirler. Çünkü A T P depolanamıyor ama kreatin fosfat bu anlamda daha iyi seviyede. O yüzden dinlenme halinde böyle bir molekül oluşturuluyor. Ve çalışma sırasında A T P hazır olan A T P bittiğinde hemen bu kreatin fosfatlar A D P ile tekrardan tepkimeye giriyor ve kendindeki fosfatı A D P'ye devrediyor. Ve tekrardan kreatin halini alıyor ve A D P'de tekrardan A T P oluyor. İşte sonradan bu A T P hidroliz edilerek yeniden yapısındaki fosfat ve enerji açığa çıkartılıyor. Yani ilk olarak hazır A T P'yi kullandığım, sonra zor günler için sakladığım kreatin fosfat haline getirdiğim A T P'leri açığa çıkarıp sonra onları kullanmış oldum. Bu hızlı ve çok acil bir şekilde enerji ihtiyacımı ortadan kaldıracak bir durum oluşturur. Ama bu gerçekten çok hızlı bir sürede, mesela burada otuz saniye kadar hızlı bir sürede bunların tamamı tükeniyor. Sonra vücudum hızlı bir şekilde enerji üretecek bir yöntem arıyor ve ilk yöntem laktik asit fermentasyonu. Çünkü diyor ki ben diyor oksijen gelene kadar hızlıca enerji elde edebilirim diyor ve hemen glikozları laktik asit fermentasyonuyla parçalayıp çok hızlı bir şekilde enerji elde ediyor. Tabii bu süreçte de açığa laktik asit çıkartıyor.
Hücreye yeterli miktarda oksijen gelmeye başladığında ise en güvenli yol olan oksijenli solunum ile A T P üretmeye başlıyor ve onu kullanıyor. Peki bu ürettiği laktik asite ne oluyor? O ürettiği laktik asiti de sonra kana veriyor ve kanla bu karaciğere giderek geri dönüşüm reaksiyonlarıyla yeniden glikoz haline kadar geri getirilebiliyor. Ve o yüzden sıralamamız önce A T P kreatin fosfat, ardından laktik asit fermentasyonuyla glikoz kullanımı, ardından da oksijenli solunum ile glikoz kullanımı şeklinde devam edecek. Şimdi anlatacaklarım bitti ama hep beraber bir de soru çözelim. İlk soruyla başlayalım. İskelet kaslarının ihtiyaç duyduğu enerjiyi karşılamasında kullanılan moleküllerin kullanım sırası hangisidir? Önce ne kullanılıyordu? Acil olanlar, yani A T P ve kreatin fosfat. Önce hazır A T P'yi kullanıyor. Bitince kreatin fosfatı A T P haline getirip kullanıyor. Sonra glikozları artık parçalamaya başlıyor. O yüzden sıralamamız iki, bir ve üç, yani B olmuş oldu. Geldim ikinci soruya. Huxley'in kayan iplikler modeline göre kasılmakta olan bir iskelet kasında aşağıdaki değişimlerden hangisi gerçekleşmez? Kasarken ne yapıyordum? İki yandan tutuyorum, şu şekilde bastırıyorum. İki Z çizgisi birbirine yaklaşacaktır. Hatta bu olay sarkomeri de daraltacak. I ve H bantlarının boyları daralacak. Çünkü şu bastırma onların bulunduğu bölgeyi küçültecektir. Kasın toplam kütle ve hacmi değişmeyecek, sadece kas şişkinleşecektir ve kasın boyu kısalıp şişkinleşecek. Ama miyofibril dediğimiz aktin ve miyozinlerin boyunda herhangi bir değişiklik olmayacaktır. Geldim üçüncü soruya. Rigor mortis durumuyla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Ölüm sonrası A T P üretilememesi nedeniyle oluşur. Evet, bu doğrudur. Öldükten sonra kalsiyumlar A T P kullanılarak geri çekilemiyor. Bu yüzden orada ölüm sonrası A T P sıkıntısı yaşandığı için o şekilde kalıyor. iki. Kalsiyum iyonları sarkoplazmik retikuluma geri alınamaz. Evet, çünkü burada aktif taşıma yapılmalı ve aktif taşıma sırasında da enerji gerekir. Kas tamamen gevşemez, tam tersi kas kasılı kalır. O yüzden de cevabım C olmuş oldu. Geldim dördüncü soruya. Aşağıda bir iskelet kas lifinin zamanla kasılma boyunda meydana gelen değişim verilmiş. Buna göre kas lifi ile ilgili hangisi yanlıştır? Kas lifi ya hep ya hiç prensibine göre çalışmaktadır. Evet, bu doğrudur. Bu bilgiyi biliyoruz. Kas lifleri ya hep ya hiç prensibine göre çalışır. B. Tüm evrelerde kas enerji harcamaktadır. Evet, her zaman kas burada bir miktar enerji harcamaktadır. Kasa uyarı gelmeden önce kas lifi bir miktar kasılı haldedir. Evet, biz buna kas tonusu adını veriyoruz ve orta beyin tarafından kontrol edilen bir durum. Üçüncü evrede sarkoplazmik retikulumdan kalsiyum salgılanır ve sarkomer daralır. Bu kasılma olayıdır ve kasılma olayı burada ikinci evredir. Üçüncü evre gevşeme olayı.
O yüzden yanlış olan cevabımız D. E'ye de bakalım. Kas lifine çok sık aralıklarla uyarı verilirse fizyolojik tetanos görülür. Evet, bu da doğrudur. Çünkü gevşeyemediği için üç gerçekleşemeyecektir. Ve cevabım da zaten D olarak çıkmıştı. Geldim son sorum, yani beşinci soruya. Kas demetleriyle ilgili hangisi yanlıştır? Eşik şiddetinin altındaki uyarılarda tepki oluşmaz. Evet, eşik şiddetin altındaysa tepki oluşumu yoktur. Uyarı şiddetinin artması merdiven etkisi göstererek tepki şiddetini arttırır. Evet, ne kadar şiddetli uyarı o kadar fazla tepki. Demet yapısındaki kas lifi sayısının fazla olması tepki şiddetini etki etmez. Bu yanlıştır. Tam tersi. Demetteki ne kadar çok kas lifi varsa o kadar fazla da tepki olacaktır. Cevap C. Diğerlerine bakıyorum. Kasılma ve gevşeme sırasında kasın hacmi değişmez. Evet, değişmeyecektir. Sadece inceleyecek ya da şişkinleşecek. Çalışması için gerekli olan enerjiyi oksijenli solunum ve fermantasyon ile de sağlayacaktır. Çünkü iskelet kasları hem fermantasyon hem oksijenli solunum yapabilirler. Evet arkadaşlar, destek ve hareket sistemini beraberce bitirdik. Umarım burada anlattıklarımı anlamış ve beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda artık sindirim sistemine başlıyor olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.